Evet sevgili gençler, biz dersimizde ne yapmıştık daha önceki dersimizde? Akıl yürütme biçimlerine bakmıştık, ne olduklarını konuşmuştuk. Şimdi biz bu akıl yürütme biçimleriyle ilgili biraz örnek yapalım. Tümdengelim. Tümden gelime biz ne diyoruz? Genelden özele ya da tümelden tikele diyoruz. Ben bunu size anlatırken nasıl anlatmıştım? Tümden gelim diyecektik. Bir yerden geliyorduk. Nereden gelecektik? Tabii ki tümden gelecektik. Genelden özele, tümelden tikele. Genel bir yasadan tek tek olayların bilgisini çıkarma işlemi tümdengelim. Buna biraz dikkat edelim. Genel bir yasa ve bu yasadan ben ne çıkıyorum? Tek tek olayların bilgisini çıkartıyorum. Bu tek tek olayın bilgisini nereden çıkarttım? Genelin içinden çıkarttım. Bu tek tek olayın bilgisi o zaman neyin içerisinde var? Genel yasanın içerisinde var. O zaman sonuç. Bir tümdengelim bize yeni bir bilgi verir mi? Hayır. Yeni bir bilgi vermez. Anlaşıldı. İki, bunun bilgisi, yani tek tek olayların bilgisi yine genelin içerisinde, genel yasanın içerisinde varsa ben başka türlüsünü söyleyebilir miyim? Hayır, başka türlüsünü söyleyemem çünkü onun bilgisi bunun içerisinde var. O zaman ne diyoruz biz buna bir de aynı zamanda sonuç zorunlu olarak çıkar. Zorunlu olarak çıkar. Bu kısım herhalde anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Örneğimize bakalım şimdi. Örneğimizde ne demişiz? Bütün sular 100 derecede kaynar. Bardaktaki de sudur. Güzel. Bütün sular. Bu bütün sular. Neredeki bütün sular? Dünyadaki bütün sular. Dünyadaki bütün sulara bardaktaki su dahil mi? Tabii ki dahil. Tabii ki dahil. Bardaktaki de su. Bardaktaki su da buradaki bütünün içerisinde. O halde buradaki su bütünün içerisindeki suysa o da 100 derecede kaynar. Zaten bütünün içerisinde ve bütün hakkında konuştum. O halde ben buraya ne diyeceğim? Bardaktaki su da 100 derecede kaynar diyeceğim. Kaynar diyeceğim. Anlaşıldı mı? Hadi bakalım bir sonraki örneğimize geçelim. Şimdi bu örneğimizde ne var? Bu örneğimizde bize sonuç öncülü verilmiş. Özür dilerim, sonuç önermesi verilmiş. Sonuç önermesi verilmiş ve küçük önerme verilmiş. Küçük önerme ya da biz buna ne diyelim? Küçük önerme ya da ikinci öncül diyelim hadi. Hepsini söyleyebilirim ya da ikinci öncül, bu da birinci öncül diyebiliriz. Şimdi Sokrates ölümlü. Sokrates de bir insan. Bana Sokrates'in ölümlü olduğunu zorunlu olarak söyletecek bir şey yazmalıyım buraya. Buraya öyle bir şey yazmalıyım ki zorunlu olarak Sokrates'in ölümlü olduğunu söyleyeyim. O halde burada ne yok? Şuraya şunu bir yazayım.
ölümlüdür. Buradan bilgi çekeceğim. Ölümlüler evreninden Sokrates'i çekip çıkaracağım. Ölümlüler evreninden Sokrates'i çekip çıkaracağım. Sokrates'i ben çekip çıkardığım şu evrenin içerisine nasıl sokabilirim? Bu evren ne evreni? İnsanlar evreni. İnsanlar. Sokrates de bunun içerisinde. O halde haydi bakalım bunu yukarıya taşıyalım. Bütün insanlar ölümlüdür. Haydi bakalım bir diğer örneğimize geçelim şimdi. Bütün sular, özür dilerim, bütün balıklar suda yaşar demişim. Hamsi de suda yaşar demişim. Güzel. Bütün balıkların hepsi hakkında konuşmuşum. Ve şöyle bir yargıda bulunmuşum. Hamsi de suda yaşar. Yani ben bütün balıklar evrenine hamsiyi dahil edecek bir öncül, bir önerme buraya koymam lazım. Haydi koyalım. Hamsi de bir balıktır. Bu lafı yazdığım anda ben burada ne yapıyorum? Bu lafı yazdığım anda burası balıklar evreni. Balıklar evreni. Ne yaptım? Hamsi de bir balıktır dediğim anda hamsinin de bunun içerisinde olduğunu söyledim. Söylediğim anda da ben ne yaptım artık? Balıklar için ben ne diyordum? Suda yaşar bunlar diyordum. Suda yaşar. Hamsiyi de bu evrenin içerisine dahil ettim. O zaman yapacak bir şey yok. Ne diyeceğim? Hamsi de suda yaşar diyeceğim. Haydi bakalım şuna bakalım. Bütün gezegenler güneşin etrafında döner. Bütün gezegenler güneşin etrafında döner. Güzel. Jüpiter de gezegendir. O zaman ne yapacağım? Bütün gezegenler için söylediğimi Jüpiter için de söylemem gerek. Haydi söyleyelim. O halde Jüpiter de güneşin etrafında döner. Anlaştık mı? Bir örnek daha yapalım. Son bir örnek daha yapalım. Bu örnek tamamen boş. Biz üretelim. Hadi bakalım şöyle bir önerme yapalım. 10A sınıfı öğrencileri çalışkandır. Bir kümem oluştu. Bir bütünüm var. Bu bütünüm ne bütünü? 10A sınıfı bütünü. Bu 10A sınıfının bütününe ben bir özellik verdim mi? Evet verdim. Ne olduğunu söyledim bu özelliğin? Çalışkan olmasını söyledim.
Güzel. İsim vermeden devam edelim. X de 10A sınıfı öğrencisidir dedim. Burada A var, B var, C var, D var, E var, X var. Tamam mıdır? Ben şu lafı söylediğim anda dedim ki ya X de bu sınıfın içerisinde. Nerede? 10A sınıfının içerisinde. Güzel. O zaman o da çalışkan. Haydi yazalım bakalım. O halde X de çalışkandır. Anlaşıldı mı mesele? Sanıyorum aklınıza bir soru işareti kalmamıştır.